Altay Dağları'nın sisle örtülü zirvelerinde haritalarda adı olmayan ama anlatılarda yaşayan bir yerden söz edilir. Burası ne sıradan bir şehir ne de herkesin ulaşabileceği bir yurt olarak anlatılır. Türk mitolojisinde kayıp yurt yalnızca çağrılanların gidebildiği, çağrılmadan yola çıkanların ise geri dönemediği gizli bir eşik olarak bilinir. Bu anlatı bir mekandan çok bir sınırı, bir yolculuktan çok bir seçimi anlatır. İşte bu video Türk mitolojisinin en gizemli anlatılarından biri olan Kayıp Yurt'un kapısını aralamak için hazırlandı. Altay Dağları, Türk mitolojisinin en eski hafızalarından biri. Sisle örtülü zirveleri, geçit vermeyen vadileri ve her taşında bir ruhun yaşadığına inanılan dağ silsilesi. Altay Türkleri için dünya yalnızca görünen topraktan ibaret değildir. Onların dünyasında dağların bir dili, suların bir iradesi, ormanların bir hafızası vardır. Ve bazı yerler vardır ki haritada görünmez ama anlatılarda yaşar. İşte bugün anlatacağımız yer de böyledir. Altay anlatılarında geçen, adı sabit olmayan ama niteliği hiç değişmeyen bir yer. Kimi zaman yurt olarak anılır, kimi zaman şehir, kimi zaman da yalnızca orası diye tarif edilir. Ama herkes onu aynı sözle tanımlar: Kayıp Yurt. Kayıp Yurt kaybolmuş bir yer değildir. Aksine bilerek gizlenmiş bir yerdir. Altay Türklerinin evren anlayışında dünya üç katmandan oluşur. Üstte göğün katları vardır. Ülgenin ve aydınlık varlıkların mekanı. Altta karanlık dünya vardır. Erliğin ve çözülmenin alanı. Ortada ise insanların yaşadığı dünya bulunur. Ancak bu katmanlar arasında kesin sınırlar yoktur. Bazı mekanlar vardır ki iki dünya arasında durur. Ne tamamen bu dünyaya aittir, ne de ötekine. Kayıp Yurt tam olarak böyle bir yerdir. Bu yüzden ona giren kişi sadece bir yere değil bir eşiğe adım atar. Altay anlatılarında kayıp yurt genellikle bir dağın ardında, bir vadinin içinde ya da sisin hiç dağılmadığı bir bölgede anlatılır. Ama anlatıcılar her zaman şunu ekler: Yol vardır ama yol görünmez. Yani oraya giden bir patika vardır fakat o patika herkes için açılmaz. Bazen bir yolcu aynı yoldan defalarca geçer. Aynı ağacı, aynı kayayı, aynı suyu görür. Ama kayıp yurtu asla göremez. Bir başkası ise hiç aramadan bir anda kendini orada bulur. Bu farkın sebebi tek bir kavramla açıklanır. Çağrı. Kayıp yurta gitmenin tek yolu çağrılmaktır. Çağrılmadan gidilmez. Gidilse bile geri dönülmez. Çağrı bir davet değildir. Bir emir de değildir. Daha çok bir zorunluluk gibidir. Rüyada gelir. Bazen beyaz giysili bir ihtiyar olarak görünür. Bazen bir dağ konuşur. Bazen bir su çağırır. Bazen de kişi uzun bir hastalığa yakalanır ve günlerce bilinci kapalı kalır. Altay anlatılarında bu hal iki dünya arası olarak tanımlanır. Çağrı genellikle sıradan insanlara gelmez, şaman adaylarına gelir. Kut taşıdığına inanılan kişilere gelir. Ya da bir görevi yerine getirmesi gerekenlere. Çağrıyı alan kişi çoğu zaman bundan kaçamaz. Kaçmaya çalıştıkça hastalığı artar. Rüyaları yoğunlaşır. Dağlar ve hayvanlar onunla konuşmaya başlar. Bu noktada kişi ya çağrıya uyar Ya da bu dünyada tutunamaz. Altay anlatılarında şaman adaylarının bir kısmı bu aşamada kaybolur. Onlar için öldü denmez, yurt aldı denir. Çünkü kayıp yurt yalnızca bir mekan değildir. Bir seçilim alanıdır. Şamanlar kayıp yurta bedenen gitmez, ruhen giderler. Davulun sesiyle, transla bilinç dışına geçerek. Ama anlatılarda bazen bedenen gidenlerden de söz edilir. İşte bu noktada anlatılar sertleşir. Çağrılmadan yola çıkan biri kayıp yurtu bulduğunu sanabilir. Ama aslında yalnızca sınırında dolaşır. Dağa döner. Yol uzar. Zaman bükülür. Bir gün yürüdüğünü sanır ama dış dünyada yıllar geçmiştir. Bazı anlatılarda kişi geri döner. Ama köyüne geldiğinde kimse onu tanımaz, kendisi de kimseyi tanımaz. Bazılarında ise geri dönüş hiç olmaz. Bu yüzden Altay anlatılarında şu söz sıkça tekrarlanır. Çağrılmadan giden yolu bulsa bile dönüşü bulamaz. Bu ifade ölümle ilgili değildir. Çünkü kayıp yurt Tamu değildir. Erligin ülkesi değildir. Ama yaşamla ölüm arasındaki çizgiye çok yakındır. Kayıp yurtta zaman farklı işler. Orada geçen bir an dış dünyada bir ömre karşılık gelebilir. Bu yüzden geri dönen kişi aynı kişi olmaz. Altay anlatıları kayıp yurtu bazen altın kapılı bir şehir olarak betimler. Bazen taş duvarlı, bazen ışıkla örülü. Ama her anlatıda ortak bir şey vardır. Kayıp yurt, yurt mükemmel bir yer değildir ama düzenli bir yerdir. Orada kavga yoktur ama sevinç de yoktur. Orada insanlar konuşmaz ama her şey anlaşılır. Bu anlatım modern yorumlarda bilinç düzeyi olarak da okunur ama Altay Türkleri için bu doğrudan kozmik bir gerçektir. Kayıp yurt insanın kaldıramayacağı bir bilgiyi barındırır. Bu yüzden herkes orada kalamaz. Ergenekon'la sıkça karıştırılır. Ama Ergenekon bir sığınaktır. Kayıp yurt ise bir sınavdır. Ergenekon'dan çıkış vardır. Kayıp yurttan çıkış yoktur ya da çok nadirdir. Bu yüzden anlatılar kayıp yurtu bir hedef olarak değil bir uyarı olarak anlatır. Her kapı açılmamalıdır. Her yol yürünmemelidir. Her gizli yer aranmaz. Altay mitolojisinde bilgelik her şeyi bilmek değildir. Bilgeliğin özü hangi yola girilmeyeceğini bilmektir. Kayıp yurt bu anlayışın en güçlü sembollerinden biridir. Çağrılmadan gidenin dönmediği yer aslında insanın sınırlarını hatırlattığı yerdir. Ve belki de bu yüzden Altay Dağları'nda hala sis dağılmaz.